Hepinize merhaba arkadaşlar tekrar. E, bir sıkıntı oldu, ondan tekrar başladım. Gördüğünüz gibi. Ya da görmediğiniz gibi. Görmediniz çünkü. Şöyle. Survival dünyamızda tekrar geldik. Yani gelmiş bulunmaktayız. Ben domuzu pandikleyeceğim. İyi misin domuz? İyi bence. <laughs> Domuz çok iyi arkadaşlar. Ee, domuz çok iyi. Domuz çok iyi. Oh. Aa, bana taş da lazım. Arkadaşlar bir oyuncu ne yapar bilirsiniz. Altını kazar. Kazarak taş bulur. Hadi bakalım. Biraz taş toplayıp fırın yapacağım. Kanka videolarımı bulu güzel buluyor musun?
Alim hele bunu oku, bu ne?
Hı, geldim.
Sen üzerine de tüküreyim babanı.
Üf. Nasıl? Benim dünyama gelin arkadaşlar.
Keşke ben de izleyebilsem kanka ama izleyemiyorum. Neyse. Ben devam edeyim. Şöyle. Productics yapıyorum. Productics. Lan bu ne? Arkadaşlar e, eski dokuda yapma böyle bir gözüküyor. Çok kötü gözüküyor. Eski doku gibi. Kanka ben eskici değilim lan. Ben eskici değilim lan. Ben eskici işini yapmıyorum. E, işte. İşte iş güç. Ne oluyor? <laughs> Neyi sömürmüş? <laughs> Yemeği sömürmüş. Pro Tactics. Pro Tactics. Duru duru duru. Video diye yazılıyor. O video yazmayı mı bilmiyor? Hmm. Oğlum sus imposter mı demek lan? Bon, yok sus şey şüpheli demek. Sus şüpheli demek değil mi lan? Bom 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 bom. Videodayım lan. Videolarımda saç şakası yapmak serbesttir. Ama kötü saç şakaları yapmak yoktur. Klodron şey e, adı şey aa uçağa kafa bize fake atmıyor.
Sonrasında e, şey e, sana yardım etmeye çalıştım. Tekrar geleceğim. Bye deyip gidiyor mecbur. Ama öyle deme lan. Sonunu söylemeyeceğim. Tamam. Ölüyoruz. Ağzına pero. Bad ending değil, bad ending. Be. Bad ne lan? Kendime kalkan yapacağım burada. Sana ne lan? Bir odunla kaçırdım. Yo, yüz bölüme kadar değil ki. Sen nereden biliyorsun? Oğlum o demosu değildir o. Oğlum. Hala ölmedin mi lan? Sana bir çakmak lazım. <laughs> Arkadaşlar beni hiçbir sürümde bulamazsınız. PlayStation'ın PlayStation dördünüzün olması gerekiyor beni e, arkadaş atmanız için bana. Arkadaşlar e, harbi harbi diyorum bu arada, bana arkadaş isteği atamazsınız bu oyunda. Çünkü ben Bedrock'ta değilim. Java'da değilim. Beta'da değilim. PlayStation dört Edition'dayım arkadaşlar. İşte Edition mesela Java Edition, Bedrock Edition.
Hı. Çıkmak istiyorum. Bana. Oğlum. Video. Yo ben şey değil. O anlamda değil. Şey değil, ben survival'ımdayım. Neyse arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Sizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.